Ne kadar geniş.
Merhaba arkadaşlar, bugün Mortis artı Edgar yapacağız.
Beğendiğimiz sandalye koridorda yok muydu?
Mortis artı Edgar bildiğiniz. Bunu Ibis Paint'ten yapacağım ben. Yani her zaman kullandığım çizim programı yerine Ibis Paint'ten yapacağım.
Orada ahşap tablolar, sandalyeler değil miydi?
Edgar'ımızı alıyoruz. Bu Edgar. Ama Edgar artı Mortis. Yani Edgar'ın üstüne koyacağız Mortis'i. Yani, yani onun şöyle olacağını düşünmeyin. <clears throat> Onun şöyle olacağını düşünmeyin arkadaşlar.
Yanlış ya da değişik bir şey olursa ben almam onu, söyle.
Böyle bir şey değil.
Saçma sapan yapmayalım.
<clears throat> Bakın arkadaşlar, şimdi yanıma küçük şeyimi alıyorum. Gel lan.
Efendim mami.
Bak gel sen, sen. Gel sen söyle bak.
Hemen kapat.
Tamam. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bu ikisini birleştirecekmişiz. Ee, bu ikisi <clears throat> bu ikisini birleştireceğiz şimdi.
Can lan yeter. <clears throat> Şimdi arkadaşlar birleştirmeye başlıyoruz. Mortis silahını ver lan. Vermeyeceğim sana ne? Ver lan. <clears throat> Ver. Ver lan. Ver. Ver. <clears throat> Hasta. Hastasın sen. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Hasta olsam da kırk bir abonem, kırk bir abonem için video çekmem lazım. Onlar benim video çekmem bekliyor. Adama bak be. Hasta olsa bile video çekiyor takipçileri için. Helal be sana, helal. Teşekkürler kardeş, teşekkürler. Şimdi silahını versen bana. <clears throat> Sen bana <clears throat> silahını <clears throat> ver. <clears throat> Silahını vermeni emrediyorum. Tamam al. Ya da alma, vazgeçtim ha. Neyse ver lan ver. Alo ver. <clears throat> Arkadaşlar Mortis'le anlaşamıyoruz belli. Şimdi ben bunu Mortis'ten bir silahını güzelce alayım. Kementle. Lan silahıma kement mi atacaksın? Yo. Şunun ortasına zuryak diye yapıyorum. Silahı güzelce al. Delireceğim. Silah çalımımız güzelce başarılı arkadaşlar. Silah çalma işlemleri. Silah çalma işlemlerimiz başarılı ilerliyor arkadaşlar. Silah çaldık. Keşke çalmasaydık. Neyse. Ondan sonra geliyorum ben bunun yanına. Olmadı. Olmadı. Bunu biraz daha çekelim. Şuraya çek. Heh, tamam oldu. Ben bunu silmem lazım. Silgi. Kalınlığı fulle.
Silgi. Ee, biraz çok olmuş olabilir. Biraz çok olmuş olabilir. Büyüt. Ay küçült. Arkadaşlar gözünüzün önünde Mortis'i sizin için birleştiriyorum Mortis'le. Edgar. Dolfred. Evet, Dolfred olduk arkadaşlar.
Evet, dinliyorum.
Oldu. <clears throat> Şimdi oldu. <clears throat> Hazır. Arkadaşlar bunu alıyorum ben bunu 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 bunu.
Seni almaya geliyorum ne demek ya? Konuştuk da anlaştık da mı geliyorsun?
Neyse. Özelden
Haberim yok yani.
Selmela.
Ömer burada. Duru'nun gelmesi lazım benim gelmem için. Üçte çıkıyor.
Şaftı kaydı biraz ama. Bunu tamamen vazgeçtim. Hop vazgeçtim. Vazgeçtim vazgeçtim. <clears throat> Ya da vazgeçmedim, sil burayı. <clears throat> Sayın müşterilerimiz, <clears throat> dikkatli olun çünkü ya geçiyoruz. Düşült bunu. Aynen düşült. Çok iyi bir kelime kurdum. Arkadaşlar o kadar iyi bir kelime kurdum ki o kadar iyi bir kelime dacım var ki benim. Dac. Dacım ne lan? Dacım ne lan? Deccal'i mi çağırıyorum ben? Deccal ne açıklayamam şu an arkadaşlar. Sormayın. Yorumlarda o soruyu görmek istemiyorum lütfen. Ama sorarsanız da açıklarım. Sorarsanız da Deccal'in ne olduğunu açıklarım. Arkadaşlar bakın bu işlem zor bir işlem. Tasarım hatası yaparsak bir şey olmaz. Ama yapmamaya gayret gösterelim lütfen. Lütfen. Ben dahta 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 dahta. Oh oh tahta oh oh tahta oh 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 tahta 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 tahta. Tahta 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 tahta. Aman onu kelleye gel beni yelle.
Ömer muz vereyim mi? Muz. Oğlum cevap versene lan.
Pardon arkadaşlar, bir aksilik çıktı. Arkadaşlar pardon, küçük bir aksilik oldu.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz da. Çok hiç olmuyor değil mi? Bu renkleri karıştırırım. Karıştırmaya da bakalım. Devam, let's go. Neyse sen silahı böyle de kullanırsın. Arkadaşlar Edgar'ımıza bu silahı veriyoruz. Bir veremedik. Al, al oğlum. Lan öl, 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 öl. Ölsene lan, ölsene. Böyle oldu bence. Aklımda başka bir şey de vardı arkadaşlar ama böyle yapayım dedim. Dur opaklığı kıs biraz. Opaklığı kıs. Opaklığı kıstık ama size inat söylemeyeceğim. Şaka şaka. Söylerim ama size inat değil. Sebebi küçük. Sebebi küçük derken ciddi ciddi küçük değil. Sonra ciddi ciddi küçük çıkınca gelen pişmanlık. Neyse. Bir küçük yaptım. Şimdi oldu. Okey. Mortis'imsi bir şey oldu ama e, oldu bence. Edgar'a dur. Mortis'in Mortis yapacaktık Edgar değil mi? O zaman yapmam gereken şey ilk önce Mortis'in renklerini almak. Mortis'in renkleri lazım bana. Bunun için Mortis lazım ama. Bunun için Mortis. Efendim ne çağırdın beni? Bak sana yeni, bak sana yeni kostümü göstereyim mi? Hadi göster bakayım. Bak, uy. Yeni kostümüm. Sana bu kostümü ekleyelim ben. Neyse. Ne alaka yani? Niye eklediniz bu kostümü? Ne alaka? Neyse Mortis Bey'imizin renklerini alıyoruz. Mortis Bey birinci rengimiz. Şimdilik bu rengi bu kareye atalım. Bakın bu renkleri teker teker sileceğim.
Ve kendime bir şey olayı açacağım. Tamam, birinci renk hazır. Şimdi ikinci rengimizi de alalım bir güzel. Buraya gidelim. İkinci rengimizi de yanındaki kareye koyalım. Ondan sonra üçüncü rengimiz Mortis'in saçı. Mortis'in saçını aldık. Mortis'in saçını da üçüncü kareye yerleştirelim. Üç ana rengimiz oldu. Şimdi birinci ana renge geçelim. Mortis Bey sen gidebilirsin. Sana ihtiyacımız kalmadı. Oğlum kaç tane modu var lan? Ekran tonunda da montlar. Mont aynen mont. Merhaba arkadaşlar bugün. Neyse. Bunun kıyafetini bu tona çekelim. Daha iyi olur. Çünkü kırmızıda diğer kır, kırmızıda pek iyi görünmüyor pembe tonu. Pembe pembe ya da mor tonları. Da boya gitsen. Üst şort kıyafetini böyle yaptı. Şort. Bu pembe gözüküyor mu? Bu pembe daha iyi gözüküyor mesela. Ton açıklığına bakarsak bu daha açık bir ton oluyor. Daha pembe oluyor yani. En açık mor tonunu aldım. Dur, seçil noktayı kaldır. Arkadaşlar denemelerimiz devam ediyor.
Denemelerimiz başarılı gidiyor. Her istediğim yere aldık arkadaşlar. Şimdi son istediğim noktayı da alacağız. Arkadaşlar şimdi hazırladık. Şimdi paletimizi sil. Kendi paletimizi güzelce silebiliriz. Bir de bunu mortis yapmaya çalıştım ama arkadaşlar pek güzel olmadı diyeceğim de oldu bence şimdilik. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.